Bugün sizlerle beraber Doors grubuna katılacağız. Bir tık garip oldu Doors grubuna katılmak ama gerçekten Doors grubuna katılacağız. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz üzere Halt var. Bakın hatta. Grumble var, Ambush var, Rush var, Figure var, AS var, Seek var, Screech var, Halt var. İlk gördüğümde ben fena şaşırdım. Baksanıza. Oğlum beni bir gruba davet ettiler, tamam mı şimdi? Ben geldim. Doors grubuydu adı. Dedim ki tezgah var bu işin. Neyse girdim dedim. Selam yazdım. Grumble selam reis yazdı. Ben de dedim ki oha Grumble. Sonra bir anda Ambush'a dedi ki ne, ilk defa mı geldin? Yuh, Ambush diye çok şaşırdım. Ben de varım, niye şaşırdın ki dedi. Ben çok fena şaşırdım. Nasıl dedim. Figür var. AS var. Seek var. Screech var. Lan nasıl? Çok şaşırdım. Ne nasıl? Dedi. En son Halt'ı gördüm. Daha da şaşırdım. Grumble bana bir şey yazdı ama neyse okuyamıyorum. Niye okuyamıyorum ben? Neyse. Şimdi ben birazcık konuşacağım Doors grubu ile ilgili. Selamlar, videodasınız. Oy çok garip. Yazdım gördüğünüz üzere. Rush SA YouTube yazdı. <laughs> Oha çok şaşırdım abi. Like atın, abone olun yazdı şey. Neyse. Like atın, abone olun. Soul Seek Rush. Rush yazdım. Soul Seek Rush yazdım. Evet, Rush ne demek? Seek ne demek yazmış. Seek sonra da nasıl istersen yazmış. Arkadaşlar şu anda çok şaşkınım. İlk defa Doors'la konuşuyorum. Çok garip arkadaşlar. Baksanıza Doors grubu. Abi çok heyecanlandım. Dur, Grumble hiç konuşmuyor. Grumble. Grumble. Ben ona Grumble yazdım. O da bana ne oldu yazdı. <laughs> Sen bir gülsene. Sana. Sen bir gül. Grumble bir şey yazdı, mesajını sildi. Olmaz, özelden olur yaptı. O yüzden maalesef ki özele geçelim biz Grumble. Tamam Grumble, özele geldik. Buraya gül. Geldim. Gül geldim yazdım. Bu ne? O neydi amına? Evet arkadaşlar, arıyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu. Bir dakika. Sanırım ona gül dememeliydim. Yine arayacağım. Yine arayacağım.
Kankam, insanların seni telefonundan
Bu ne amına? Ne oluyor? Ne oluyor? Yine arayacağım. Yine arayacağım. Ne oldu? Korku. Arkadaşlar ne oldu öyle, neyse bir tık. Piyonuz. Piyonuz. Ne yapıyorsunuz? AQ. Ne yaptın lan? Hacı korktun da bu kadar da korkmuş olamazsın ya. Abi. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Öncelikle şunlara da bay bay diyeyim. Video bitecek.
Kaç like gelirse devamı gelsin. Gelsin. Soru işareti. 30'dan fazla like gelirse devamını çekecekmişim. Gumball öyle söylüyor. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi. Şimdi bu like butonu, tamam mı? Bir dakika. Bir dakika. Flip flip'ten göstereyim ben size. Şimdi like at. Like at hadi. Şimdi bu parmağın ya. Bu parmağın ya. Bu da like butonu. Bu da senin parmağın. Bak, böyle dokunmak yerine şunu yapın. Şimdi bu yumruğun yok. Şunu yap. Ve 30'dan like, 30 like'tan fazla like gelsin ve ben de Doors grubunda konuşmaya devam edeyim. Görüşmek üzere. Bye.
1 hour later.
Mo sádi ọ́, Ọlọ́run ìwò. Mo.
LOL.